ABCD bir ikizkenar yamuktur. AB 165 metre, burası 165 metreymiş. CD de 45 metreymiş. Yukarıdaki şekilde verilen bahçenin etrafına ve köşelerine eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir? Şimdi öncelikle bir de burayı bulmam lazım. Burayı nasıl bulacağım? Hemen şöyle bir indirdiğim zaman burası 45 ise burası da 45'tir. İkizkenar yamuk olduğu için burası tam ortaya gelir. Yani 165'ten gideceğim, 45'i çıkartacağım. Kaç yapacak? 120 yapacak. 120'yi de 2'ye böleceğim ve 60 olarak bulacağım. Bu 60 nedir? Bu kenarımın uzunluğudur. Yani buradaki 165 kalktı. 60, 45 ve 60 olarak 3 bölüme ayırdım. 30'un karşısı diyorum 60 ise 90'ın karşısı kaçtır? 120'dir diyorum. Bu şekilde yazıyorum. Ayrıt uzunluklarımı gördünüz. 45, 120, 145 ve burayı da 120 olarak yazabiliriz. En az kaç ağaç gereklidir diyor. Eşit aralıklarla dikeceği için ne yapmamız lazım? Bunların en küçük ortak katlarını bulmam lazım diyorum. Hemen en küçük ortak katlarını bulalım. 45, 120 ve 165'in en küçük ortak katlarını bulmam lazım. Hemen çizgimi çiziyorum ve 2'ye bölmekten başlıyorum. 45, 60 ve 165 yazdım. 2'ye bölmeye devam ediyorum. 45, 30, 165. 2'ye böldüm tekrar. 45, 15, 165. 3'e bölüyorum. 15, 5, 55. Gördüğünüz gibi 3'e hepsi bölündü. İşaretliyorum. 3'e bölüyorum. 5, 5, 55. 5'e böldüm. 1, 1, 11. Burayı da işaretledim. 11'e böldüm. Şöyle çizgimizi devam ettirelim. Karışmasın. 1, 1, 1 kaldı. 3 ve 5 ortak olduğu için bu sayıların ekoku kaçtır? 15'tir diyebiliriz. Yani 15 metre aralıklarla ben ağaç dikeceğim. Bu ayrıt uzunluklarını yani çevreyi toplayıp 15'e bölersem kaç tane ağaç gerektiğini bulabilirim. Hemen topluyorum. 120 artı 45 artı 120 artı 165 diyorum. Kaç yaptı buradan? 450 yaptı. 450'yi de gittim 15'e böldüm ve 30 olarak ne kadar ağaç gerektiğini bulmuş oldum. Cevabım nedir? E seçeneğidir.